Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Arna, porselen 24 parça 6 kişilik, seramik yemek takımı, 1020 lira. Güral, porselen bahardalı, 18 parça 6 kişilik yemek takımı, 980 lira. Yanaklı büyük meyve, ziyafet tabağı 30 santim boyutunda, 239 lira. 6 adet, 24 santim boyutunda dik sunum, servis kahvaltı tabağı tanesi, 49 lira. Altılı beyaz, çorba salata yoğurt komposto kasesi tanesi, 88 lira. 6 kişilik, porselen yeşil zeytin dalı desenli, 14 santim boyutunda çorba kase seti tanesi, 80 lira. 6 adet, 12 santim boyutunda çorba kase, takımı çerezlik çeyiz seti, 275 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Karaca, karbon çelik kek kalıbı 26 santim boyutunda, 250 lira. Döküm, pası tencere 24 santim boyutunda, 400 lira. Altılı, cam çay bardağı, 119 lira. Seramik, 32 parça 6 kişilik yemek ve kahvaltı takımı seti, 1279 lira. 6 kişilik, prizma siyah kahve fincan, takımı ahşap tabaklı, 212 lira. Sağlam, plastik 25 litre kapasiteli kova, 190 lira. Emsan, süzgeçli üçlü karıştırma kabı, 270 lira. Dekorasyon, ev mutfak sofra tepsisi, 190 lira. 5 adet, paslanmaz çelik saklama kapı seti, 399 lira. 3D tasarımlı, modem çerçevesiz duvar saati, 140 lira. 5 adet, paslanmaz çelik kaseler, 14, 16, 20, 22, 24 santim boyutlarında, 220 lira. Taç granit üçlü sahan seti, 399 lira. 5 parça, granit tencere seti tava seti, 515 lira. Sekizgen, model üçlü zigon sehpa, 365 lira. Gül desenli, çift kişilik nevresim takımı, 300 lira. Seramik, çay bardağı ve kahve fincanı, 215 lira. Şeffaf conta, kapaklı hava geçirmez saklama kabı, 149 lira. 1 adet, kulplu büyük kapasiteli saklama çantası, 300 lira. Pamuklu, çift kişilik nevresim takımı seti, 267 lira. 5 çift, erkek sıcak yün çorap seti, 80 lira. 12 parça, çay bardağı takımı seti, 200 lira.
Büyük boy giysi saklama çantası tanesi, 65 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Köşeli, kapaklı cam kavanoz, 175 lira. Etekli, kadife kanepe örtüsü, 390 lira. Sten, saplı ve kapaklı bayan şık çanta, 371 lira. 3 bölmeli, dörtlü yuvarlak saklama kabı, 135 lira. Paşabahçe, dörtlü çerezlik kase takımı, 215 lira. Çok katmanlı askılı saklama çantası, 195 lira. Zigon, sehpa ve orta sehpa seti, 400 lira. Karaca, indiksiyon tabanlı midi boy çaydanlık, 315 lira. Kare saklama kabı 5'li set, 120 lira. Lakçok, amaçlı kapaklı sunum kasesi tanesi, 50 lira. 1 adet, tava çorba tenceresi, 300 lira. Çiçek, desenli modelin duvar saati, 175 lira. Cam 21 santim boyutunda salata kase, 105 lira. Tiketli, 12'li dikdörtgen baharat saklama kabı seti, 99 lira. Arzum, Okka Türk kahve makinesi 2 yıl garantili, 1099 lira. Borosilikat 6 parça çay seti, 215 lira. 12 parça kahvaltı seti, 419 lira. Baharat serpici, 105 lira. Dörtlü ayakkabı, düzenleyici pencereli çanta, 200 lira. Taşınabilir, saklama kutusu el dokuma sepet, 249 lira. Emaye güveç seti, 749 lira. 6 kişilik porselen servis tabak takımı, 836 lira. Üçlü güveç çelik tencere seti, 559 lira. Paslanmaz, çelik indüksigon tabanlı 8 parça tencere seti, 1299 lira. Emaye kaynar su ısıtıcısı çaydanlık, 390 lira. Çiçek desenli dekoratif kırlent kılıfı, 70 lira. Cam fincan kahve bardağı takımı, 430 lira. 16 parça porselen yemek takımı, 930 lira. Mermer desenli kahve fincan takımı, 325 lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta, Bim marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Toz torbasız, elektrikli süpürge 2 yıl garantili, 2499 lira. Üçlü katlanır bebek yıkama seti, 320 lira. 12'li mikrofiber bez, 115 lira. Pamuklu, el yüz banyo havlusu tanesi, 70 lira. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, kanala abone olmayı unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere.
Dörtlü banyo seti, 350 lira. 7 parça tencere seti, 1100 lira. 2 katlı metal patates soğan kovası, 250 lira. Japon tarzı porselen çorba kasesi, 200 lira. Islak kuru, hava üfleme özellikli, elektrikli süpürge, 1300 lira. Boncuklu, altılı cam kase ve çerezlik seti, 130 lira. Paspas, kaymaz ev duş banyo paspasları, 110 lira. 6 parça, emaye tencere seti, 715 lira. 8 parça, çelik tencere seti, 1050 lira. Çiçek, desenli nevresim takımı, 320 lira. Bayan, krem incili ve zincirli omuz ve el çantası, 150 lira. Askılı, dolap içi düzenleyici sepet, 70 lira. 12 parça 6 kişilik fincan takımı, 310 lira. 6 adet, Kütahya porselen 13 santim boyutunda yıldızlı kase, 350 lira. Karaca, 8 parça 2 kişilik yemek takımı, 889 lira. Dijital, yıkanabilir kaymaz tabanlı mutfak halısı, 299 lira. Saf, pamuklu şık kanepe örtüsü, 280 lira. 18 parça, 6 kişilik yemek takımı, 650 lira. Çok amaçlı katlı raf düzenleyici, 115 lira. Kili minika boncuklu tuzlu biberlik, 35 lira. Üçlü sunum tepsi seti, 350 lira. Emaye çaydanlık takımı, 350 lira fiyatı. 5 parça banyo seti, toplam 150 lira. Farklı renk seçenekleri ile nako örgü iplikleri, 30 lira fiyatı. Emsan Troy sosluk, 14 santim boyutunda, 125 lira. Dekoratif kitaplık, 180 lira fiyatı. Arzum elektrikli pişirici, 40 santim boyutunda, 745 lira fiyatı. Sızdırmaz yemek termosu, tanesi 110 lira. Üçlü çelik saklama kabı seti, toplam 120 lira. Desenli ve kaymaz tabanlı halı örtüsü, 150'ye 230 santim ölçülerinde, 225 lira. Sos tavası 12 santim boyutunda, 125 lira. Sinbo el mikseri, 2 yıl garantili, 380 lira. Kahve yanı dörtlü su bardağı seti, 90 lira. Mutfak, düzenleyici kaydırmaz musluk matı, 45 lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.